Herkese merhabalar, ben Ersin. Yeni bir Apex Legends videosuna daha hoş geldiniz. Şurayı işaretliyorum. Estates'in hemen altı. Bugün sizinle beraber Horizon'ın yeni bir böyle bir weapon charm'ı var. Bir de load screen'i var. Yabancı kanallardan baktım, buldum. Böyle bir dolanmışlar, bir şeyler varmış. Halletmişler. Biz de böyle uzun bir süreç beraber yapalım dedim. Umarım beğenirsiniz. Ben beğendim çünkü Weapon Charm'ı. Şimdi baya bir çetrefilli şeylerle uğraşıp bunlara bakacağız. Ama hikayede güzele benziyor. Şimdi beraber inceleyelim bakalım. Silahımızı da alalım ölmeden önce. İlk önce bunu çalıştırıyoruz. Bu birinci mesaj. Anne. Selam benim. Özledin mi? Herkes bana öldüğünü söyledi. Ama biz birlikteydik, hatırladın mı? Sana seni seviyorum dedim. Sen de bana seni seviyorum dedin. Newton? Newton? Burada annesinin kuzusu gibi bir deyim diyebilirim yani. Hayır, bu mümkün olamaz demiş ve devam ediyoruz.
Shall we head this way?
Impossible is nothing diye bir şey vardı. Belki bilirsiniz. Neyse, bir marka sloganı yapmayalım. Şöyle kıyıdan kıyıya gidelim. Yavaştan yavaşa. Sağımızda çatışma var. Bizim işimiz çatışmayla değil.
New kill leader, new data.
Bugün bu mesajları okuyup bir şeyler koleksiyonumuza katacağız. Şurada Jump Tower var. O Jump Tower'la gitmek en mantıklısı. Çünkü şöyle şuralara bir yerlere, yakınlara gideceğiz. Heh, şuraya.
Reckon we should head here.
Türbinle Oasis'in hemen arasında. Hemen arasında şurada bir mekan var. Oraya gideceğiz. Yeni sezon gelmeden önce bunu yapın derim. Çünkü yeni sezonda bu kaybolur mu kaybolmaz mı, hikaye nereye gider bilinmez. Evet, muhteşem bir atlayış.
I think we could all use a pick-me-up.
Evet, muhteşem bir Q. Yine Horizon nasıl oynanır size zevkle gösteriyorum. Şurada bir televizyon var. Buraya zaten girmiş birisi. Bu ikinci mesaj. Mesajı bekleyin diyor. Altyazıları açtım ki kolay tercüme edeyim diye. Dr. Reed bana öldüğünü söyledi ama ölmedin.
Die. Everyone says it was a dream.
Herkes bunun bir rüya olduğunu söylese de ben gerçeği biliyorum.
You came back like you said.
Geri geleceksin tıpkı bana söylediğin gibi.
And if I have to, I'll rewrite the bloody laws.
Evet oğlum.
Of the universe to do it.
Gerekirse kanımla evrenin kanunlarını yerinden oynatarak yeniden yazacağım. Vaa, böyle bir hani alın yazısını tekrardan mı yazacağım? Kanımla mı yazacağım? Öyle bir şey söylemiş.
Shall we head this way, darlings?
Üçüncü tabii yani çevirilerde bazen spontane çevirdiğim için kusura bakmayın. Ara ara hatalı çeviriyor olabilirim ama şu an için iyi gidiyoruz diye söyleyebilirim. Üçüncü noktamız böyle şu geminin ucunda. Oraya doğru gidelim. Aa, alttan Newton konuşuyor yine. Alt yazıları gördünüz mü? Ha, adamlar varmış zaten. Evet, çok sevdiğim silah G7 Scott ve çok sevdiğim silah Havoc benle beraber. İnşallah ölmeyiz diyelim temennilerle. Sağdan sağdan geliyor. Kazma vuramadı beni. Evet. Ölüyormuşuz. Ölünce sıfırlanıyor mu? Tam ben de bilmiyorum. Şimdi buna cevabını arayacağız. Eğer ölünce sıfırlanıyorsa tekrardan yapmanız gerekecek. Ama ölünce sıfırlanmıyorsa yani üçüncü mesajdan devam edebileceğiz. Şimdi bunun cevabını da siz sormadan vermiş olalım.
Fancy a wee stroll this
Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi çok bağıramıyorum, çok konuşamıyorum. Cansız mansız demeyin. Gecenin saat 4'ü, uyku tutmadı. Ben de böyle bir video yapayım dedim. Ne zamandır aklımdaydı, çok bile geç yaptım bu videoyu. Şöyle en azından silah alalım. Elimizde silah olsun. Boxing Box arasından da sesler geliyor. Evet. Aa, üçüncü mesajı okuyabiliyoruz. Demek ki ölseniz üçüncü mesajdan devam edebiliyormuşsunuz. Bilginiz olsun. İkinci mesaj olabilir.
I know it. It's true.
Yapabilirsin anne.
Really far.
Bunun da
Folks not used to traveling intergalactically. The phase runner. Oh, dinny worry.
Phase Runner derken bunun Türkçe anlamı boyutlar arası koşucu gibi söyleyebilirim. Phase Runner. Endişelenme, senin çok... Ay tam dur bir dakika, şey yapamadım.
You can do it.
Bir daha bir deneyeyim.
I know it. It's
Yapabilirsin anne. Bunun doğru olduğunu biliyorum.
the phase runner.
Phase Runner dedi.
The phase runner. Oh, dinny worry. I hear you loud and clear, son. I'm keeping my promise.
Endişelenme, seni çok net anlıyorum, duyuyorum. Sözümü tutacağım demiş. Yani söz verdi ya geri döneceğim diye.
Reckon we should head here.
Şimdi son noktaya gideceğiz. İşaret ettiğim yere biraz daha böyle hafif hafif loot alalım. Loot alalım yalnız. Bakalım hikaye nereye gidecek. Bu arada Newton oğlumuz, onu söyleyeyim. Bu arada Dr. Reed bana öldüğünü söyledi dedi. Ama ölmedin biliyorum dedi ya orada Newton. Dr. Reed de biliyorsunuz fragmanda vardı. Bizi uzay boşluğuna terk eden, yani Horizon uzay boşluğuna terk eden doktor kendisi. Kötü insan yani öyle söyleyeyim. Oğluna da, Horizon oğluna da Horizon'ın öldüğünü söylemiş. Halbuki Horizon uzay boşluğunda kayboldu.
Biraz Yıldızlar Arası gibi yapmışlar işte. Ben öyle umuyorum yani. Uzay boşluğunda artık birkaç senelerce geçirdi. Ama oğlu çoktan büyümüştü. Benim anladığım o. Yani aynı Yıldızlar Arası filmini seyrettiyseniz onun gibi yapmışlar. Yani adamın orada da şöyleydi.
Jump tower there.
Yıldızlar Arası'na bu arada arkadan dolaşsak daha iyiydi ama buradan dolaşmak daha iyi.
Always in favour of getting some vertical lift.
Yıldızlar Arası'nda şeydi, kızını yani birkaç sene geçiriyordu boyutlar arasında ama senelerce geçirmiş gibi oluyordu ve kızı yaşlanmış oluyordu. 90 küsur yaşında oluyordu. Aynı muhabbet burada da var herhalde. Zaten ona atıfta bulunmuşlar.
Bambot over there.
Horizon'da uzay boşluğuna kayboluyor ve büyük ihtimal birkaç sene geçti. Oğlu şu an büyüdü, kocaman oldu. Hatta yaşlanmış dahi olabilir. Bilmiyorum tam olarak. Oğlu kim bilmiyoruz. Gelecek sezonlarda çıkacak mı onu da bilmiyorum.
Jump tower there.
O konularda bir öngörü yapmıyorum. Yani genelde öyle çok tahmin yapmayı, şey yürütmeyi seven bir insan değilim. Bir şeyler çıkınca belli olunca konuşmak daha iyi diye düşünüyorum.
Eyes sharp. The ring's near and closing in 30.
Şimdi şuradan
Half the squads are gone already.
gördüğünüz gibi tünelin başına gidelim. Tünelin başından da gideceğimiz yere doğru gideriz. Çok konuştum galiba yine. Evet, hala loot peşindeyiz. Hala G7 Scott peşindeyiz. Sanki çok seviyoruz bu silahı. Şunu değiştirelim. İyi, takım arkadaşımız da geldi ha. Yani satmadı bize. Girelim bakalım tünele. Dur veririm ben sana heavy ammo. Tam şurada merkezde.
Fancy a wee stroll this way.
Buraya geldik. Tam şuna basıyorsunuz. Direkt buna bastığınızda hiçbir şey işlemiyor. Ben ilk böyle yaptım, işlemedi. Oo. Ayrı bir boyut açıldı. Normalden farklı bir boyut açıldı. Evet. İşte gizli oda. Bakın tam burada. Şu tableti alacağız. Ve bakalım neler olacak.
Dears, eyes to the skies. A care package. Well, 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 Dr. Summers.
Dr. Summers.
It's you, to be precise.
Aa, bunu düşün. Benim ve ben kesinlikle iyiyim.
Just a wee change in time, eh?
Sadece zamanda ufak bir değişiklik oldu.
Oh, you did it, you brilliant lassie. I can't tell you how, but you did it.
Evet, yaptın. Yaptın seni harika kız.
Or you will do it.
Bunun nasıl olduğunu söyleyemem ama evet. Yani yaptın.
Him. So don't you dare give up, girl. Not ever.
Yapacaksın.
See, Mom, I told you you'd do it.
Aa.
Aye. That you did, son.
Yani şöyle dedi. Evet, sen yaptın ve yapacaksın. Yani onu tekrar yuva kuracaksın oğluna.
A lassie gets lost in space for a century and look at the mess that befalls her.
Buraya onun için yuva kuracaksın demiş. Pes etme, kalkma asla. Burada ne dedi?
Did it. I bloody did it.
Well, I'll do it.
Anne gördün mü sana yapacağını söyledim dedi oğlu ve bu da diyor ki evet diyor söyledin oğlum diyor. Yani Leslie derken burada hani bu kız kız anlamında deyim olarak kullanmış onu. Geniş zaman olduğu için bazı şeyleri yanlış çevirmiş olabilirim. Uzayda kaybolur ve aradan bir asır geçer. Yani şöyle anlatayım ben size. Uzayda kaybolmuşuz, bir asır geçmiş ve evinin başına gelen belalara bak. Pisliklere bak dedi. Vay be. Şimdi arkadaşlar oyundan çıktık ve bunları kazandık. Gördüğünüz gibi Weapon Charm'ları size göstereyim ve fotoğraf kazandık. Benim gibi böyle koleksiyon seven biriyseniz yani bunlar çok nadir arada çıkan şeyler ve işte hani biraz böyle emekle kazandığınız şeyler. Gördüğünüz gibi yani tam koleksiyonluk. Kullanın hatta. Yani bunu bir daha kazanamayacaksınız veya parayla da alamayacaksınız. Böyle bir şey. Hem de biraz hikayeyi de görmüş olduk diyebilirim yani. Bir de bu resmi kazandık. Zaten yaşadıklarımız şunlar bunlar falan filan. Onlar anlatıyor. Yıldızlar yanında olsun Niti. Yakında görüşürüz oğlum dedi ya. Vallahi hüzünlendim ha. Özlemiş. Ben de çok garip oldum açıkçası. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Öptüm.
Kanalımıza katılan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Emeğinize, kesenize bereket. Ama özellikle Dene Yusuf Kele ve Mustafa Tarık Yücel'e ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öptüm.